Belediye Derincespor'un başarılı kalecisi Hüseyin Yılmaz, Belediye Derincespor'un Denizlispor'u 2-1 mağlup ettiği maçtan sonra maçı takip eden basın mensuplarına maçla ilgili açıklamalarda bulundu.
Kariyerinde böyle bir maç oynadın mı?
Vallahi abi ilk defa oynadım. Çok stresli bir maçtı yani. Bir de sezon başında hatırlarsan biz sizle yine bir röportaj yapmıştık ilk daha geldiğim gün. Evet, lig dedim zorlu geçecek diye. Gerçekten de zorlu geçti bizim için. Yani mutluyuz. Çok rahatladık. Hep stresteydik. Mağlubiyet oldu geçen hafta. O mağlubiyetin üstüne biraz herkesin morali bozuldu. Hani bir şey oldu, stres oldu takımın üstünde. Allah şükür bugün kazandık. Allah da yardım etti. Mucize oldu. Öyle söyleyeyim yani. Mucize oldu. Allah şükürler olsun. Herkesi tebrik ediyorum ben. Herkes çok emek verdi. Hocalarımız, personellerimiz, futbolcular, herkes çok emek verdi. Hepsinden Allah razı olsun. Ligde kaldığımız için mutluyuz. Sezon benim için iyi geçti. Bir işte Iğdır'da yediğim o talihsiz gol vardı. Yani onun dışında da yani geçen haftaki bir mağlubiyet var. Genel bir sıkıntı. Yani benim için iyi geçti. Allah şükürler olsun. Ya bir sene daha sözleşmem var, evet. Bakalım. Bir dinlenelim, bir tatil yapalım, kararı vereceğiz inşallah.
Maçtan 1-0 geri düştünüz ve inanılmaz goller kaçıyor. Maç içinde biz ligde kalamayız, işte bu maçı kaybettik tarzında bir düşünceniz oldu mu hiç?
Ya yok, olmadı abi ama yani şimdi goller kaçınca ister istemez biraz insan stres yapıyor yani. Hani bir onun stresi oldu ama Allah şükür onu attık, son dakikada attık. O da Allah'ın bir hediyesi oldu bize yani. Çok şükür.